Izgara yakarken pamuk kullanın ve sonucu görünce şaşırmaya hazırlanın. Bugün size mangalda kömür tutuşturma zorluğunu ortadan kaldıran, pratik ve oldukça ekonomik bir yöntem göstereceğim. Bu teknik hem basit hem de etkili. Üstelik pahalı ya da karmaşık ürünlere hiç gerek yok. Mangalınızın çok hızlı bir şekilde alev almasına yardımcı olacak. Öncelikle tüm sürecin sırrı olacak küçük bir pamuk parçası alıyoruz. Ardından pamuğu tamamen ıslanacak şekilde %70'lik alkole güzelce batırın. Pamuğu iyice ıslandıktan sonra alkol dökülmemesi için dikkatlice kabın içinden çıkarın. Çok dikkatli bir şekilde kibrit veya çakmağı pamuğa yaklaştırın ve ateşleyin. Pamuk yanmaya başladığı anda kömürleri pamuğun etrafına yerleştirerek küçük bir kömür yuvası oluşturun. Alkolle ıslanmış pamuğun alevi yavaş yavaş ısı yaymaya başlar ve etrafındaki kömürleri tutuşturur. Sadece birkaç dakika içinde mangalınız tamamen yanmış olur ve kömürler kıpkırmızı parlamaya başlar. O nefis etleri ızgaraya atmanız için hazır hale gelir. Pamuk, alkolü etkili bir şekilde emdiği için yavaş ve sürekli bir şekilde yanar. Bu da ek yanıcı ürünlere ihtiyaç duymadan kömürü tutuşturmaya yetecek ısıyı sağlar. Güvenli, ucuz ve fazlasıyla pratik bir yöntemdir. Mangal yakmak için alternatif ve kolay bir yol arayanlar için idealdir. Peki, bu ipucu hoşunuza gitti mi? Özellikle mangal yapacağınız günlerde ateş yakma derdini ortadan kaldıran mükemmel bir yöntem. Evde mutlaka deneyin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Onların da bu bilgiyi duyunca çok şaşıracağına eminim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu yöntemi daha önce biliyor muydunuz yoksa ilk kez mi deneyeceksiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve tabii nasip olursa bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.